Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, sesimiz geliyor mu diye soruyoruz. Şu anda canlı yayındayız. Bakalım canlı yayın nasıl olacak? Evet arkadaşlar, şu an sesim geliyor mu? Geliyor mu, gelmiyor mu? Şu an ben sistemde canlı yayını göremiyorum. Evet, sesim geliyor mu arkadaşlar? Yorumlarda göreyim sizi. Ses geliyor mu, gelmiyor mu? Duruma göre düzenleme yapalım. Geliyor. Geliyor. Tamam. Gelmesi güzel. Gelmesi güzel. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Sonuçta canlı yayındayız. Az önce videomuz kaldırıldı. Ondan dolayı videomuzu ne kadar çok kişi beğenirse o kadar sevaptır. <laughs> Ne yapalım artık? Yapacak bir şey yok. Valla videomda öyle kötü bir şey de yoktu ama demek ki birileri videomuzdan rahatsız olmuş ki kaldırdılar. Olabilir. Sıkıntı yok. Sonuçta hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Sanki o videoyu tekrardan anlatıyormuş gibi. Tamam mı? Bir canlı yayın yapacağız. Akın kardeşim hoş geldin. Merhaba. Özgür Ruh hoş geldin. Tuncel kardeşim hoş geldin. Sanki o videoyu tekrardan anlatıyormuşuz gibi bir video yapacağım. Kıllı göğsümü de şöyle biraz kapatayım. Ayıp olmasın. Özür diliyorum. Videolarda gene şey olmuyor da. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Özgür Özel beyefendi. Bak ne güzel anlatıyorum. Bak bak bak. <laughs> Bak çok güzel anlatacağım. Özgür Özel beyefendi demiş ki Erdoğan'ı demiş rakibim olarak görmek istiyorum demiş. Erdoğan demiş aday olsun demiş, gelsin demiş, onu sandıkta yeneceğim demiş. Demek sen onu sandıkta yeneceksin. He. Madem öyle Özgür abi, biz bunu daha önce denememiştik. Erdoğan'ı sandıkta yenmen çok güzel abi. Ya senin aklına nereden geldi böyle bir şey abi ya? Ya inan var ya çok tuhaf oldum şu anda yani. <laughs> Bak bu nasıl, bu harika değil mi? Harika bir ses tonu. Süper. Arada çayımdan da alayım. Şu anda beğenilerimiz 44 arkadaşlar. 200 küsür kişiyiz. Daha fazla kitleye ulaşmamız için videomuzu beğenmeniz lazım. En az 200'ü görelim. 200 kişide. Şimdi Özgür Özel denenmeyeni deniyor. Yapılmayanı yapıyor. Kuvayi Milliye kardeşim hoş geldin. Teşekkür ediyoruz. Kalleş Sisi kardeş Sisi oldu. Evet. Kalleş Sisi kardeş Sisi oldu. Yapacak bir şey yok. Katil, firavun, hain, vatan haini, terörist. Daha bir sürü şey. Daha neler neler var da neyse artık. Şimdi şöyle düşündüğümüzde euzubillahimineşşeytanirracim, hiç denenmeyen bir şeyi deniyoruz arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz? Erdoğan'ı Özgür Özel'in karşısına rakip olarak çıkartıyoruz. Herkes şok. Erdoğan beklemiyor böyle bir şey. Ta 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 ta. Tabii sandığa gömüyoruz. Sandığa gömüyoruz. Ondan sonra ortalık karışıyor. Şu an hersim çıktı. Şu an acayip sinirlendim. Hele durun. Hele durun. Evet. Tabii Özgür Özel doğru olanı yapıyor. Erdoğan rakip olarak görüyor kendisine. Ki daha önce hiç denenmemiş. Bak Deniz Baykal denememiş, Kemal denememiş, Meral denememiş. Hiçbiri denememiş. Bir tek Özgür deniyor. Bak sen şu Allahü Teala'nın işine. Tabii bundan dolayı da ne yapıyoruz arkadaşlar? Özgür Özel'in taktiğini uyguluyoruz tabii. Şimdi sormak lazım Sayın Özgür Özel'e. Geçmişte denenmiş bir şeyi deneyerek nereye varacağız kardeş? <laughs> Soruyorum sadece. Geçmişte denenmiş bir şeyi deneyerek nereye varacağız? Hı? Yani amacımız ne? Onu da şey yapalım. Bizim amacımız ne? Biz ne istiyoruz? Biz bu ülkeyi yönetmek istiyor muyuz Özgürcüğüm? Yönetmek istemiyor muyuz? Peki yönetmek istiyorsak planın ne Özgür? Hı? Planın ne kardeş? Hele bir söyle. Planını söyle. Eyvallah. Bir şey demeyeceğim. Planını söyle kardeşim. Bir şey demeyeceğim. Ama planını söyle. Planımız ne mesela? Projemiz ne mesela? Yok. <laughs> Ya yok böyle bir şey ya. Lan bizim projemiz yok Özgür. Oğlum biz nasıl yeneceğiz biz bu Erdoğan'ı? Ha? Nasıl yeneceğiz? Nasıl yenmeyi düşünüyoruz? Hı? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yani Cübbeli Ahmet'ten okunmuş pirinç alıp atacağız da seçimden 3 gün önce 2 gün önce dua edeceğiz, gideceğiz Sultanahmet'te, bir yanımda Ekrem, bir yanımda Mansur. Ya Rabbi yardım et. Eğer bu seçimi de kazanamazsak vallahi bundan sonra Müslümanlar galip gelemez diyeceğiz de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin taktiğini mi uygulayacağız kardeş? Yani ne yapacağız? <laughs> Ya gerçekten.
Aa, yaş. <laughs> Ya gerçekten anlamak mümkün değil ya. Ya dedim madem videom silindi ben de canlı yayın açayım. Canlı yayından yapalım hem de yumuşak gidelim. Madem orada şovu. İnanın arkadaşlar var ya, Türkiye'deki siyaset sağlığımı o kadar güzel etkiliyor ki benim. Bak her gün çay içiyorum. Görüyor musunuz? Her gün çay içiyorum. Her gün çayla besleniyorum ve kendime çok iyi bakıyorum <laughs> arkadaşlar. Kendime çok iyi davranıyorum. Mükemmel. 10 numara. Herkese çayı tavsiye ederim. Akıl alır gibi değil. Yani niye 2026 mesela Özgür? Neden şimdi değil de 2026? Ne var 2026'da? Silinen videomda söylemeyi unuttum arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Milletvekillerinin vekillikleri kabul edilsin. Milletvekilliği fırsatlarından faydalansınlar. Şu anda erken seçime gidilecek olsa ne olur arkadaşlar? Ne olur? Milletvekilleri bugün CHP veya diğer partilerdeki milletvekilleri özlük haklarını almadıkları için bir halta yaramaz. Ama şeye gidilirse ne onun adı? 2026'da gidilirse ne olur? Özlük haklarını almış olurlar. Özgür Özel'in niyeti de demek ki vekiller sahada çalışsın falan filan. Ya kardeşim ne sahası? Millet aç, millet fakir, millet gariban, millet yoksul. Ne sahası kardeşim? Ne sahası? Neyin sahası? Neyin 2026'sı? Geliyorsa sandık şimdi gelir. Madem niyetin var getir. Yok eğer niyetin yoksa de ki bize benim niyetim yok kardeşim. Ya biz bir çaresine bakalım yani. Alıştık 24 senedir. Devam etsin. Ama anlamak mümkün değil abi. Bu kafayı gerçekten anlamak mümkün değil. Yoruyorsun bizi Özgür. Vallahi yoruyorsun. Billahi yoruyorsun. Yani yanlış anlama. Seni seviyoruz. İyi adamsın, hoş adamsın ama bu olmaz. Yapma böyle şeyler Özgürcüğüm. Sen çok entelektüel bir adamsın. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Bir ikincisi videoda da söylediğim gibi Erdoğan'ın taktiği bellidir kardeşim. Ne yapacak Erdoğan? Yapacaklarını söyleyeyim. Özgür Özel'i, Ekrem'i, Mansur'u ve HDP'den bir adayı çıkartacak. Şu an Ekrem'in anketlerdeki oy oranı %54.1. Az önce bilmem ne şirketi de Özgür Özel'i aynı şekilde göstermiş %54.1. Yani taktik uyguluyorlar. Gene başladılar. AKP zihniyeti seçime bir ay kala anketlerde CHP'yi sürekli yukarıda gösterir. Aynı sistem şu anda da başladı. Hem Özgür'ü %54 gösteriyor hem Ekrem'i %54 gösteriyor. Erdoğan da dördünü birden aday yaparsa %54'teki pastayı bunlar paylaşır. Erdoğan %40.1 alıyor. Özgür'de de %40.1 yazmışlar. Ekrem'de de %40.1 yazmışlar. Otomatikman ne oluyor kardeşim? Erdoğan 40.1 ile alıyor, yürüyor.
Biz de çay içiyoruz. Çaya da zam gelmiş bu arada. Onun için arkadaşlar hep diyorum. Yani oyuna gelmemek lazım. Artık yeter. Bıktık, bunaldık, patladık. Yeter artık. Tamam mı? Strese girdik. Ağzımız, yüzümüz, her yerimiz yara oldu. Tamam, ben artık istemiyorum kardeşim. Sinir istemiyorum. Yani şöyle gidip kafam rahat bir şekilde adalet, hukukun olduğu bir ülkede ya sabahın köründe polisin kapımı çalmadığı bir ülke istiyorum ya. Mahkeme kağıtlarını getirip adamların kapımın önünde bağıra bağıra ya bana sanki cezaevine gidiyormuşum muamelesi yapıyorlar. Gerek yok böyle şeylere kardeşim ya. Niye oğlum, biz insan değil miyiz ya? Biz insan değil miyiz? Getir kağıdı koy, defol git. Ben artık böyle bir ülkede yaşamak istemiyorum kardeşim. Böyle bir ülkeye gelmek de istemiyorum. Böyle bir ülkede olan insanlara da acıyorum. Yazık günah. Sokak röportajında insanlar tutuklanıyor. Sokak röportajında bu mantıklı bir şey mi kardeşim ya? Konuşuyorsun, derdini anlatıyorsun. Dertliyim diyorsun, geliyor polis kelepçeyi vuruyor. Niye? Konuştun. Ben bunu istemiyorum. Adamın umurunda değil ya. Adam umursamıyor bile yani. Ve ben bunu söylediğimde de suçlu oluyorum. Ben niye suçluyum kardeşim? Ben niye suçluyum ya? Allah Allah. Ben neden bu cahil kesim yüzünden yanıyorum diyorum. Niye yanıyorum diyorum diye. Ateş var geliyor bana yanıyorum diyorum diye. Adam bana diyor ki niye yanıyorum diyor. Ne diyeyim? Soyuk mu diyeyim? Ataş. Gelir de Allah Allah. Ne diyeyim yani? Evet arkadaşlar. Özgür Özel aday olursa kaybeder demiş Ayhan Bey. Vallahi ben size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Böyle giderse CHP zihniyeti bütün muhalifleri kaybedecek. Öyle görünüyor. Ya seçime doğru da bu kafayla, bu baskı rejimiyle zaten hem YouTube'u hem sokak röportajlarını hepsini kapatmayı düşünen bir AKP zihniyeti var. Hiçbir şey kalmayacak. Bu şekilde tamamen kapalı bir sistemde seçime gidilecek. Ve bu sistemde de maalesef kimin kazanacağı ortada. Ben ne Özgür'ün ne Ekrem'in ne de diğerlerinin bu ülkeyi bu şekilde almak istediklerini de düşünmüyorum. Doğruları konuşalım. Birbirimizi kandırmaya gerek yok. Ben Erdoğan'a bırakacaklar. Erdoğan da bir yerde artık nerede tırak orada bırak. Artık gitmiyor kardeşim. Hani bir nevi ülkenin iflasını AKP'ye açıklatmak istiyorlar diye düşünüyorum. Ama Allah'tan başımızda Erdoğan gibi bir lider var. Bak ne oldu, hemen Silivri'yi gördüm. Köşeden döndüm. Gördünüz hep böyle. Allah'tan başımızda Erdoğan gibi bir lider var. Yoksa AKP zihniyeti olmuş olsaydı Allah muhafaza, Allah muhafaza osuruğumuz kordüğüm olurdu. Erdoğan sayesinde tabii Erdoğan sayesinde böyleyiz arkadaşlar. Ya.
Yeni lider Avrupa'dan çıkacak he. Ya Sisi gelmiş ya. Sisi'yi belki de Ekrem'in karşısına aday yapmak için getirmiş olabilir Erdoğan. <laughs> Lan abi ya. Yok böyle bir şey ya. Belki de vallahi bak. Belki de öyle bir niyetleri var adamların. Sisi gelmiş abi, ne oldu? Hain Sisi, darbeci Sisi, katil Sisi, he, Firavun Sisi. <laughs> Ne oldu? Geldi Sisi. <laughs> Ya bizimkiler oldu pisi pisi. Ey yavrum ey. Ya, ne oldu? <laughs> Soruyorum. Fakir Paşa Rusya'ya gelmeyi düşünüyor mu? Rusya'ya 3-4 defa geldik. Ola çok soyuk. Ele dıp bigim dondu. Bak Erzurumluyum. Hayatımda böyle zulüm görmedim kardeş. Dıp bigim dondu. Neye uğradığımı şaşırdım. Yani onun için arkadaşlar AKP'li arkadaşlara ne oldu Sisi diyoruz. Hayırdır kardeş diyoruz. <laughs> Ve AKP'li arkadaşların Sisi ile ilgili yorumlarını tabii ki bekliyoruz arkadaşlar. Buyurun. Yoruma açık. Olaylar ortada. Hepinizden bu konuda <laughs> yani <laughs> bir şeyler bekliyoruz diyoruz en azından, hani bir şeyler yapalım değil mi arkadaşlar? Ne yapabiliriz mesela? Neler olabilir mesela? He? Neler olabilir? Mesela bunları <laughs> bekliyoruz sizden arkadaşlar. Bunlar basit şeyler yani AKP için. AKP'nin umurunda bile değil. Tamam mı? AKP zihniyetinin, AKP oy verenlerin umurunda bile değil arkadaşlar. Yani böyle bir zihniyetle karşı karşıyayız. Yani hiç umurlarında bile değil. Adamlar umursamıyor. Yani böyle bir zihniyet gerçekten anlamak çok zor. Vallahi anlamak çok zor. Böyle bakıyorum diyorum yani ne diyecekler acaba? O videoda da ondan bahsediyorum. Adam diyor siyaset diyor. Ben bir şey yapamam diyor. Siyaset diyor. Ne demek siyaset abi dedim. Yani sonuçta ortada bak zulüm gören insanlar var. Yani Mursi var, Rabia var, bir sürü şey var. Yani nasıl siyaset diyebilirsin? Nasıl bununla geçiştirebilirsin diyorum. Adam diyor siyaset yapacak bir şey yok. Reisim her şeyin en iyisini bilir. Bir de o zamanlar yani Sisi'ye hain diyordu, terörist diyordu, küfür ediyordu. Şimdi kardeşim diyor, şimdi de evet kardeşim diyorsunuz. Yani ne yapabilirim yani? Koyma akıl olsa. Bob tıkır tıkır işliyor, evet. Ya sizin ben yorumlarınızı göremiyorum arkadaşlar. Niyeyse onu bir türlü anlayamadım. Normalde buradan yorumları görmem gerekiyor. Sadece telefondan görebiliyorum. Burada normalde kenarda yorumlar olur. Bakıyorum, bakıyorum yorumları göremiyorum. İlginç. Yani.
Bakalım yorumlar gelecek mi? Gelirse okuruz. <clears throat> Finlandiya raporu ve avukat Dilek Emekçi'nin dur kaydı. Hop alayım biraz. Tutuklanması. Evet doğru. Avukat Dilek Emekçi MHP'liler şikayet etmiş. Ondan dolayı tutuklanmış. Finlandiya raporunda da arkadaşlar cezaevlerinde tecavüze uğrayan kardeşlerimiz var. 10-12 tanesinin bundan dolayı çocuk doğurduğu bu rapor, Finlandiya raporu arkadaşlar. Müslüman bir ülkede tabii başımıza gelen olaylar bunlar. Buyurun buradan yakın. Tabii. Oha, evet oha arkadaşlar, cezaevlerinde böyle bir muhabbet var, böyle bir rapor var. Bu arada 560 kişiyiz. 140 like'ımız var arkadaşlar. Ben hatırlatmak zorunda kalıyorum. Özür dilerim ama hatırlatmak zorundayım. Çünkü daha fazla kitleye ulaşmamız için beğeni sayımızın en az nereden baksam bir 1000'in üzerine çıkması lazım. Yani nasıl yaparız? Şu anda Instagram'dan takipçilerimiz, arkadaşlarımız mesaj atıyor bana. Uygar kardeşim, şu an sesimi duyuyorsan buradan da yorum yazabilirsin. Aniden bir canlı yayın yapayım dedim. Hersim çıktı, sinirlendim. Madem videom kaldırıldı, o zaman ben de canlı yayın yapar. Söyleyeceklerimi yumuşatmış bir şekilde canlı yayında söylerim. Onun için hep şunu söylüyorum arkadaşlar. Birileri AKP'nin kazanması için ellerinden geleni yapıyor olabilir. O zaman biz de çözüm olarak başka partilere yöneleceğiz. Göbeğimiz AK Parti ile, CHP ile veya diğer partilerle kesişmedi. Sonuçta problem yok bizim için. Önemli olan bu ülkenin menfaati ise, bizim menfaatimiz ise, çoluğumuzun çocuğumuzun geleceği ise artık yeter diyebiliyorsak burada yapılması gereken şey, eğer bizim desteklediğimiz adam belediye seçimlerinden sonra yumuşamaya gitti ve gerekeni yapmıyorsa, bir projesi yoksa ve işin tuhaf tarafı seçim için 2026'yı gösteriyor. Oysa ki 2028'de zaten bir sene sonra seçim olacak. 2026-26 diyorsa ki hemen sandık gelmiyorsa o zaman kardeşim yani dönüp bizim de başka adaylara yönelmemiz gerekiyor. Maalesef doğrular bunlar arkadaşlar. Bazı arkadaşlar Özgür Özel'e tapıyor. Özgür Özel şöyle, İsviçre'den selam. Hoş geldin kardeşim, İsviçre'ye selam. İşte Özgür Özel'e tapıyor. Özgür'le ilgili yanlış düşünüyorsunuz, yanlış şeyler söylüyorsunuz. Ben yanlış şeyler söylemiyorum arkadaşlar. Ben yanlış şeyler söylemiyorum. Denenmişi tekrardan deneyemezsin. Adam denedi. Ne oldu kardeş? Adam denedi. Ne oldu? Söyleyin. Bak denedik. Kemal Kılıçdaroğlu'nda denedik. Ya Meral Akşener'de denedik. Diğerlerinde denedik. Mesut Yılmaz'da bile <laughs> denedik. Yani denedik, olmuyor. Olmuyorsa olmuyor. Olmuyor kardeşim. Yani olmuyor. Yani yapacak bir şeyimiz yok bizim. Olmuyor. Yani Yani ben her sabah stresle, sinirle uyanmak zorunda mıyım? Siz uyanmak zorunda mısınız lan? Acaba bugün ne olacak? Sokakta başıma ne gelecek? Ya 2 ay önce Türkiye'ye geldim. 2 ay önce Türkiye'ye geldim. Yürüdüğüm sokakta bak, sokakta yürüyorum. Gece saat 23.30 civarı falan. İki tane araç birbirlerine ateş ediyorlar. Arada kaldık ya. Dört kişi arada kaldık. Dördümüz de birbirimizi tanımıyoruz. Peş peşe yürüyoruz. Tamam mı? Biri sokağın başını tutmuş, biri de oradan geliyor. Birbirlerine ateş ediyorlar. Biz buradayız ya. Ya arada kaldık ya, arada kaldık. Allah göstermesin, adam sarhoş olsa beni veya oradakilerden bir tanesini düşmanı görse, ateş etse öldün gittin. Bok yoluna gideceksin ya. Yani bu normal bir şey mi? Abi, bu normal bir şey mi abi yani? Size soruyorum, normal bir şey mi? Hı? Bunları yaşıyoruz ya. Aa, geçen Bayrampaşa'da mı? Bakırköy'de mi? Yolda yürürken adam geliyor, tak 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 ateş ediyor. Kaldırımda dört kişi yürüyor. Dördünü de vuruyor. Sonra onlar hastaneye gidiyor, hastaneyi basıyor. Mesela bu normal bir ülke mi bu ülke? Bu ülke normal bir ülke ise eyvallah. Benim için bir problem yok. Demek ki biz Avrupa'da yaşadığımız için, Avrupa'yı gördüğümüz için yani Türkiye'ye şaşırıyoruz. Avrupa'da böyle bir şey göremezsin. Ancak mafyaların olduğu bölgelerde olursan olur. Ki mafyaların olduğu bölge ayrıdır. Onlar da zaten sürekli kafasını çıkarmaz. Ama diğer türlü herkes sessiz, sakin, herkes birbirine saygılı. Alır yürür. Ama burada öyle bir şey yok. Türkiye ben anlamıyorum. Sokakta yürürken bir bakıyorsun abi götüne mermi girmiş. Tutup çıkartacaksın neredeyse yani. Ah ne bu mermi? Götür doktora de ki dıbbigime mermi girdi yani. Hepsi yalanmış. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Evet kardeşim. Hepsi yalan. Yiğit muhtaç oldu kuru soğana ki kuru soğanın da kilosu 20-30 lira artık. <laughs> Öyle bir şey yok. Tamam. Öyle bir şey yok yani. Kusura bakmayın. Öyle kuru soğan, muru soğan. Onu bile alacak paramız yok. Acımızdan ölecek duruma getirdiler bizi bu zihniyet, bu kafa yapısı. Ama <laughs> gel gör ki <laughs> bir şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Ne yapalım? Sivrisinek. Kıtlar mıtlarsın bak. Makarna. Makarnaya da zam gelmiş kız. Nereye? Hey yavrum hey. Evet arkadaşlar, arada hatırlatalım. Like'larımız şu anda 229, 617 kişiyiz canlı yayında. Bunu bir 500-600 yapalım like'ı. Şimdi bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Adana'da adamlar şey çalmışlar.
Dana. Danayı çalmışlar, tamam mı? <laughs> Broadway'a koymuşlar danayı, yolda geliyorlar. 3 erkek bir dana. Danayı da arkadan öne uzatmışlar tabii. Şoför meheli tam şoför, yanında dana, yanında da bir kişi daha. Şimdi kardeş yolda polis çevirmesini görünce bunlar arabayı sağa park etmiş kaçmışlar. Polisler de arabanın başına gelmiş. Ne oluyor diye bir bakmışlar ki ola direksiyonda dana. Selamünaleyküm demişler. Aleykümselam. <laughs> Demişler bu dana mana hayırdır ne iş? Sana kim verdi bu arabayı? Bu arabanın sahibi kim? Mö demiş dana. <laughs> Onlar polis de demiş ki bana biz senin dilini bilmiyoruz. Türkçe biliyorsun. Vallahi diyor ben Türkçe bilmiyorum. <laughs> Ya Rabbi ya Resulallah. <laughs> Bak komik bir şey aklıma geldi. <laughs> Vallahi diyor. Vallahi diyor abi ben Türkçe bilmiyorum. İngilizce biliyorsun? Yok diyor. Ben sadece inekçe biliyorum. İnekçe nedir lan? Mö diyor. <laughs> Salaklar. Neye kaçıyorsunuz ha? <laughs> Neye kaçıyorsunuz? Sanki polis durdursa tamam mı? <laughs> Diyecek ki <laughs> abi hayırdır? Dana nereden? Ne diyecek dana? Abi bunlar beni çaldılar mı diyecek ya? Bunlar beni <laughs> kaçırdılar mı diyecek? Benim sahibim İbrahim mi diyecek? Ne diyecek? Allah aşkına. Abi araba bulamadık. Nakliye pahalıydı. Broadway'a koyduk götürüyor diyeceksin. Lan bunun neyini? <laughs> Bir de bırakmış kaçmışlar. Ulan dana Broadway'dan pahalı lan. Dana araba ulan insan en azından danayı söker alır. Danayla beraber kaçar. En azından yolda yorulursa keser yersiz. Ey yavru bey, cehalet böyle bir şey. Adana'nın sıcağında ne bekliyorsun? Ey yavrum bey. Allahümme salli. O zaman Özlemciğim izlemeyeceksin canım benim. Hadi yar saçların güle güle. <laughs> Lüle lüle Özlem sana güle güle. Yani. Hasan abi hoş geldin. Vay. Alp kardeşim Aksaray'a selamın hello. Evet. Evet arkadaşlar. Ya öyle kafamıza göre takılmak zorundayız artık. Yorulduk ya. Vallahi canımız sıkıldı. Yeter artık, lanet olsun. Bunlarla mı uğraşacağız ya? Yani gülüyoruz, eğleniyoruz artık. Ne yapalım? Ha bu videonun içerisinde şu haber de vardı. Onu da şey yapalım arkadaşlar. Yarın da belki koyarız o haberi. Enteresan. 15 milyonluk evini, arsasını sattırmış ya dolandırıcılar teyzemize. Demişler kimliğini çaldılar. Karının kimliği yanında duruyor. Yok diyor yanımda kimlik. Yok yok diyor çaldılar diyor. Kadın inanıyor kimliğinin çalındığına.
Bir hafta iki hafta konuşuyor. Kadını adamı ikna ediyor. Ondan sonra da sattırıyor. Arsayı, evi 15 milyonu 5 milyona sattırıyor. 15 milyonluk malı mülkü. Kadın da diyor ki reisimizden diyor yardım istiyoruz diyor. Allah rızası için reis diyor yardım et diyor bize. <laughs> Ya reis ne yapsın ya? Reis ne yapsın ya? <laughs> Ülke o hale gelmiş ki dakika başı dolandırıcı, dakika başı sahtekar arıyor seni. Ne yapacaksın kardeşim ya? Adam arıyor. 3 ay önce mi? 4 ay önce galiba. Ben bir baktım sabah saat 8 gibi mi 9 gibi falan biri arıyor. Değişik 0212'li bir numara. Efendim dedim. D nokta bilmem şeyden arıyoruz. Buyurun dedim. İnternet paketiniz bitmiş dedi. Ben de dedim D nokta şeyle dedim internet paketinin ne alakası var? Biz onun altyapısıyız dedi. Dedim. Eğer dedi bizden dedi bunu kabul eder yeni taahhüt imzalarsanız bizimle dedi. İşte normalde dedi 500 lira fatura ödüyorsunuz dedi. Evet. Şey yapacaksınız. 200 lira fatura ödeyeceksiniz. Artı bilmem ne paketi de hediye film izleyeceksin falan. Önce bir mantıklı geldi ama uyku sersemiyim ya. Genelde o civarda arıyorlar. O saatlerde arıyorlar. Uyku sersemi yakalarız. Bunu bir dakika evet demeniz yeterli diyor. Yok dedim, evet demeyeceğim dedim. Evet demeyeceğim. Yok dedim. Sonra lan bir dakika dedim. Ben ne kadar fatura ödüyorum Türkiye'deki internete dedim. 200 küsür lira. 500 nereden çıktı? Kapat dedim abla, kapat kapat. Aradım dedim böyle böyle. Lan demezler mi bana onlar dolandırıcı? Kardeşim madem onlar dolandırıcı, numara bu. İşlem yapın, mahkemeye verin. Yok. Yok. Kaç kişiyi böyle dolandırdılar? Kaç kişiyi böyle dolandırdılar? Bir tane ofis tutmuşlar. Bizim bir abimizin aynı olay başına geldi. Aynı yer. Bir tane ofis tutmuş. İstanbul'da Avrupa yakasında. 3 tane de kız oturtturmuşlar. Milleti dolandırıyorlar. Tabii abiye de böyle yanaşmışlar. Abi de kabul etmiş. Lan bir bakmış ay sonu bir fatura geldi. 750-800 lira. Tabii gidiyor. Önce arıyor, ulaşıyor. Böyle böyle şöyle şöyle. Sonra devlet içerisinden birilerini buluyor, sorgulatıyor. Bir bakıyor ki abi bilmem ne köyde adını söylemeyeyim bir tane ofis. Bir gidiyor 3 tane kız. Abinin de belinde silah. Dayıyor kafalarına silah. Diyor ki siz beni dolandırdınız. Evet dedin, hayır dedin, şu bu derken 2 sene boyunca bedava kullandı. 2 sene boyunca bedava kullandı. 5 kuruş da para vermedi. Değil mi? 5 kuruş da para vermedi. İlla bizim belimizde silah olması mı gerekiyor? He? Yani. Adam senin adına beni arayıp ben bunların altyapısıyım diyor. Tamam mı? Bizimle sözleşmenizi yenilerseniz onlar 500 liraya yeniliyor, biz diyor 250 liraya yeniliyoruz. Kardeşim senin yapman gereken onları mahkemeye vermek. Elimde ses kayıtları da var. Her şey var. Yok abi. Kimse uğraşmıyor. Niye? Çünkü abi, dolandırsın ya. Çok da umurundaydı. Dolandırsın. Ne olacak? Ey yavrum. Evet arkadaşlar, bir yarım saatlik bir videomuz oldu.
Dua et donunu çalmamışlar. Evet, doğruya doğru. Muhalefet kendi içinde daha çok değişir. 2025 Haziran'dan sonra her şey farklı olabilir. He, her şey çok güzel olacak. Ekrem diyor ya bana diyor ceza verirseniz diyor ülkede yer yerinden oynar. Evet. Oynar oynar. Sayın Ekrem İmamoğlu. Oynar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola. Şu an yayınımızda 700 küsür kişi görünüyor. 282 like'ımız var. Bunun 500'e çıkması lazım. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. YouTube bu yayını kaldırmaz arkadaşlar. İnşallah bir problem olmazsa. Siz videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. En azından bu şekilde devam edelim. İnşallah bir problem olmaz. Kendinize möhkem bakın. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Bizden bu kadar. Bu videomuzu biraz sonra paylaşacağız. Facebook, Twitter, Instagram hikayelerde paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize möhkem bakın. Haydi hoşça kalın. Mucuk mucuk.